Seyircilerimiz, Doçent Doktor Murat Köken'le sohbetimize devam ediyoruz ki bu gerçekten çok önemli bir sohbet. Yaralandık, sakatlandık, dinlenme durumundayız ve sporcuyuz. Dikkat etmemiz gereken beslenme kuralları var mı? Daha çabuk iyileşmemizi sağlayan hani anneannelerimizin, annelerimizin yaptığı çorbalar önemli mi hocam?
Şöyle tabii iyileşme için vücudun bazı ihtiyaç duyduğu maddeler var. İşte vitaminler var, kolajenler var, karbonhidrata ihtiyacı var, proteine ihtiyacı var. Bunları hepsi iyileşme sürecinde vücudun düzgün iyileştirebilmesi için olmazsa olmazlar. Tabii yaralanma öncesinde de düzenli, iyi beslenen bir sporcunun yaralanması da çok daha hafif oluyor. İyi beslenmeyen, işte protein eksikliği olan sporcularda bunların daha katastrofik gidebiliyor. Özellikle sıvı tüketimi ya da sıvı açığı olanlarda bu süreç daha da belirginleşiyor.
Evet, sıvı.
Özellikle evet dediğiniz gibi bu çorbalar, işte ülkemizde çok yaygın kelle paça ya da tavuk suyuna çorbalar gibi, bunların içinde kolajen olduğu için evet özellikle yumuşak dokunun iyileşmesi için kolajene ihtiyaç var.
Hı hı. Önemli.
Bunların evet önemli. Ve tabii kararında içmek lazım. Her gün her öğün değil de belki 2-3 günde bir tek öğünde bunlar tüketilebilir.
Hı hı hı.
Özellikle vitaminler, C vitamini kolajen iyileşmesi için ve yumuşak dokunun iyileşmesi için çok önemli. Bunların eksikliklerinde iyileşme yavaş olacaktır, gecikecektir. Zaten sınırlı bir zamanda iyileştirmemiz gereken, özellikle profesyonel sporcuları tekrar spora, müsabakalara döndürmek için kısıtlı bir zamanımız var.
Hı hı hı.
Bunu da çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. İyi bir şekilde ve kısa bir sürede iyileştirmek için de beslenme önemli.
Çok güzel bir noktaya değindiniz hocam. Bu zaman özellikle de sporcularımızın sakatlanmadan sonra hayatlarındaki spora biraz daha dinlenelim de şunu yapalım da, bu çok önemli. İşte bunun süresi ne olmalı? Hangi derecedeki sakatlanmalarda zaman beklemeliyiz? Ne kadar zamanda beklemeliyiz?
Yani özellikle hani kemik sakatlanması ya da eklemi ilgilendiren çok büyük bir sakatlanma yoksa, yumuşak doku yaralanması dediğimiz olay olmuşsa mutlaka istirahat şart.
Hı hı.
İstirahatsiz yumuşak dokunun iyileşme şansımız yok.
Kaç gün bu istirahat?
Bu basit yaralanmalarda bir hafta 10 gün ama biraz daha ciddi yaralanmalarda 3 haftaya kadar uzamakta. Hatta bazen 6 haftaya kadar spordan uzaklaşması gerekmekte.
Hı hı.
Tabii bu tamamen kondisyonu kaybetmek üzerine bir hani dinlenme olmaması bence gerekiyor. Şimdi ayak bileği sakatlanmış olabilir ama üst ekstremiteyi kondisyon kaybetmeyecek şekilde ufak antrenmanlarına devam eder.
Hı hı.
7-10 gün içinde eğer uygunsa eklem ya da yumuşak doku toparlamışsa yavaş yavaş tabii kademeli olarak başlaması gerekiyor tekrar antrenmanlara. Yavaş yavaş normal sporuna dönmesi gerekiyor. Ama yumuşak dokunun 3 hafta içinde ancak toparlayacağını da unutmamak gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi size canlı bir örnek göstermek istiyorum hocam. Milli sporcumuz, bütün Türkiye'nin tanıdığı Derya Bozkurt. Şimdi davet etmek istiyorum kendisini. Başımıza maç esnasında bir olay geldi.
İzlediğiniz, şimdi izleyeceksiniz. İzledikten sonra bu durumun detaylarını Derya bize anlatacak.
Şöyle oldu. En son maça gittiğimiz zaman ondan öncesinde maçtan önce de bir iki antrenman, yaklaşık iki antrenman önceden kasım çok ağrımaya başlamıştı sol bacağımda. Önce ya sporcular olarak sakatlıkların hemen olduğu zaman çok umursamıyoruz. Hemen geçiştirmeye çalışıyoruz ama o zaman da ben çok umursamamıştım. Sonra maça gittiğimizde ilk maçıma çıktığımda birkaç teknikten sonra kendi kendime bir teknik yapmak isterken aniden çok fazla kasıldı bacağım ve hareket edemeyecek şeye geldim, seviyeye geldim. Sonra oradan hemen hastaneye götürdüler beni. Adım atamayacak durumdaydım. Hatta sandalyeyle falan götürdüler. Sonra doktorum dedi ki bacağımda, sol bacağımda ödem toplanmış. O yüzden 10 gün yürümememi söyledi. O ödemin dağılması için. 10 gün yürümedim. Sonra kontrollere gitmeye devam ettim bu süreçte. Sonra bana kontrole gittiğimde en son daha 4 hafta karate yapamayacağımı söyledi. Bu yüzden yaklaşık bir, bir buçuk ay gibi bir karateden uzaklaşma sürecim oldu. Sonra döndüğümde de toparlamak sakatlık kadar zordu yani.
Evet. Tabii şu an ilk muayenesini ve ilk değerlendirmesini tam bilemediğimiz için şimdi yapacağımız yorumlar hani geriye yönelik yorumlar olacaktır. Muhtemelen kas strain ya da kas zorlaması gibi bir şey olmuş. Kas atması diye adlandırılan bir şey. Tabii orada ufak kanamalar olup bunlar doku arasında kaçıp ödem dediğimiz bir görüntü oluşturuyorlar MR görüntülerinde. Biz onları görünce oranın dinlenmesi gerektiğini hani sizlere anlatıyoruz. Çünkü onu vücut yumuşak doku travmasını yavaş yavaş kendisi iyileştirecek. Bunun da en büyük hani destekçisi oraya yük vermemek ya da o eklemi, o ekstremiteyi, bacağı kullanmamak. En az bir hafta 10 gün evet yatarak ya da koltuk değneğiyle yük vermeden istirahat edip daha sonra yavaş yavaş ödem yaklaşık vücut tarafından emilip yok edileceği için küçük küçük hani yürüyüşlere başlayıp yaklaşık evet bir ay sonra ancak antrenmanlara başlamanız doğru olmuş. Ama evet kaybedilen zaman, kaybedilen kondisyonun tekrar kazanılması çok emek ve zaman isteyen bir şey. O yüzden de antrenmanlar esnasında hani yapılacak hareketler çok dikkatli olması gerekiyor.
Bundan sonra Derya neye dikkat etmeli?
Bundan sonra mutlaka hani o hareketin tabii hatası neredeydi onu muhtemelen antrenörlerle, eğitmenlerle tekrar tekrar konuşmuştur diye düşünüyorum. Hani orada hareketin Sonuçta orada bir eklemi zorlama olmuş. Hani o hareketi şu anda yanlış yaptığı için muhtemelen sakatlandı. Onu aynı şekilde yapmayacak. Onu doğrusunu bir şekilde öğrenecek. Tabii bunu öğrenmek, kas hafızasına yerleştirmek zaman alacak bir şey. Bu hareketi yine bilinçli bir şekilde düzeltmeye çalışacak. Daha sonra ama aynı hareketi yaptığında ağrıları oluyorsa tabii bunu ihmal etmeyecek. Bu sefer iyileşmeyen bir dokuya dönüşebilir orası. Tekrarlayan aynı hareketlerde aynı yer ağrıyorsa tekrar bir doktora başvurup kontrol ettirmesine fayda var.
Fayda var. Çok teşekkür ediyoruz Derya'cığım. Değerli seyircilerimiz, doçent doktorumuz Sayın Murat Köken'le birlikteliğimizin sonuna geldik. Bizi çok güzel aydınlattınız hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Antrenmanlarımızı bekleriz.
Her zaman teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.